Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Merhaba sevgili izleyicilerim. Geçen derslerimizle birlikte harfleri tanımış olduk. Şimdi okuma kısmına geçiyoruz. Harfleri okumamızı sağlayan harekeleri bu dersimizde anlatacağım. Harflerin üzerine ve altına konan ve harfin okunmasını sağlayan işaretlere hareke diyoruz. Üç adet hareke var. Fetha, kesra, damme. Fethaya üstün diyoruz Türkçe'de. Harfin üstüne konduğu için üstün. Kesraya esre diyoruz. Harfin altına konuyor. Dammeye de ötre diyoruz. Bu da harfin üstüne konan bir işaret. Harekeler Türkçedeki sesli harflerin görevini yaparlar. Örnek olarak kalemi ifadesindeki sesli harfler gibi sessiz harfleri okutma işine yarar. Evet, buradaki sesli harfler gibi sessiz harfleri okutma işine yarar harekeler. Şimdi biraz daha yakından inceleyelim harekeleri. Fetha, üstün. Harfin üstüne konan hafif eğik çizgiye fetha diyoruz veya üstün diyoruz. Kalın harfleri A sesiyle, ince harfleri ise E sesiyle okutur. Kesra veya esre harfin altına konan hafif eğik çizgidir ki kalın harfleri I sesi ile, ince harfleri ise İ sesiyle okutur. Damme veya ötre harfin üstüne konan bu işarettir. Harflerin kalın ve inceliklerini yansıtacak şekilde U sesiyle okutur. Arapçada Ü sesi olmadığı için U sesinin biraz daha incesi veya biraz daha kalını şeklinde söyleyebiliriz. Biraz sonra örneklerde okuyacağımız gibi. Evet sevgili izleyicilerim, Elif dediğimiz harfi harekelerle okuyalım. Elif ince bir harf olduğu için üstün bunu E sesiyle okutacak. Elif diyorduk, E diyeceğiz artık. Fazla da uzatmadan E.
Esre i sesiyle okutuyordu. Elif demeyeceğiz artık. İ. Ötre u sesiyle okutuyordu. Yine elif sözünü bırakıyoruz artık. U şeklinde, U şeklinde okuyoruz. Diğer harflere geçelim. B harfini üstünle okurken yine aynı şekilde E sesiyle B. Esre ile okurken B. Ötre ile okurken bu. Fazla uzatmadan tekrarlayalım. B, B, bu. B, B, bu. T harfi de aynı şekilde üstünle T. Esre ile T, ötre ile tu. T, T, tu. T, T, tu. Peltek F harfi yine aynı şekilde peltek olarak üstünle F, esre ile Fi, ötre ile Su. F, Fi, Su. F, Fi, Su. F, Fi, Su. Buna cim diyorduk. Artık harekelerle şu şekilde okuyacağız. Üstün ile C, esre ile C, ötre ile cu. C, C, cu. C, C, cu. H harfi aynı şekilde üstünle H, H boğazımızı sıkarak H. Esre ile H, H, H. Ötre ile Hu, Hu, H, Hi, Hu, H, Hi, Hu. Hırlak H ise yine aynı şekilde üstünle H, esre ile Hi, ötre ile Hu. H, Hi, Hu. H, Hi, Hu. Dal diyorduk. Şimdi üstünle D, esre ile di, ötre ile du. D, di, du. D, di, du. Peltek zel harfine gelince artık üstünle Z, esre ile zi, ötre ile zu. Z, zi, zu. Z, zi, zu. Ra, üstün ile ra, esre ile ri, ötre ile ru. Ra, ri, ru. Ra, ri, ru.
Z harfi üstün ile Z, esre ile Z, ötre ile zu. Z, Z, zu. Keskin bir ses arkadaşlar. Z, Z, zu. Evet, sin diyorduk. Üstün ile artık S, esre ile si, ötre ile su. S, si, su. S, si, su. Şın diyorduk. Artık üstün ile ş, esre ile şi, ötre ile şu. Ş, şi, şu. Ş, şi, şu. Sad diyorduk. Şimdi üstün ile sa, esre ile sı, ötre ile su. Sa, si, su. Sa, si, su. Dad diyorduk. Artık üstün ile da, esre ile ti, ötre ile du. Da, ti, du. Da, ti, du. Ta harfi üstün ile ta, esre ile ti, ötre ile tu. Ta, ti, tu. Ta, ti, tu. Peltek za, üstün ile za, esre ile zi, ötre ile zu. Za, zi, zu. Za, zi, zu. Ayn harfi üstün ile a, esre ile ay, ötre ile u. Boğazımızı sıkarak arkadaşlar. A, ay, u. A, ay, u. Gayn harfine geldik. Üstün ile ga, esre ile g'i, ötre ile gu. Boğazımızdan çıkarıyoruz. Ga, g'i, gu. Ga, g'i, gu. F harfi üstün ile F, esre ile fi, ötre ile fu. F, fi, fu. F, fi, fu. Kaf harfine geldik. Artık üstün ile ga, esre ile gı, ötre ile gu. Ga, gı, gu. Ga, gı, gu. Kaf harfine geldik. Artık üstün ile ke, esre ile ki, ötre ile ku. Ke, ki, ku. Ke, ki, ku.
Lam harfi üstün ile artık L, esre ile li, ötre ile lu. L, li, lu. L, li, lu. Mim harfine geldik. Artık üstün ile m, esre ile mi, ötre ile mu. M, mi, mu. M, mi, mu. Nun harfi artık üstün ile n, esre ile ni, ötre ile nu. Ne, ni, nu. Ne, ni, nu. Vav harfi üstün ile artık v, esre ile vi, ötre ile vu. V, vi, vu. V, vi, vu. H üstün ile H, esre ile hi, ötre ile hu. H, hi, hu. H, hi, hu. Y harfi üstün ile Y, esre ile yi, ötre ile yu. Y, yi, yu. Y, yi, yu. Evet sevgili izleyicilerim, şimdi de harfleri yan yana dizilmiş olarak üstün hareke ile okuyalım. Bu okumalarda mutlaka sizler de sesli olarak tekrar edin. Mutlaka alıştırmaları sesli olarak yapalım. Ben okuduktan sonra sizler de aynı şekilde sesli olarak tekrarlayın. E, R, B, E, R, B, Ra, Z, K, Ra, Z, K, Z, Ra, K, Z, Ra, K. Bu örneklerin hepsi kendisinden sonra sola birleşmeyen harflerden örnekler verdim. İlk olarak birleşmeden yazılan harflerden örnekler okuyoruz. Z, Ra, A, Z, Ra, A, V, Ra, K, V, Ra, K. Uzatmadan arkadaşlar, sesi uzatmadan benim okuduğum gibi okumaya çalışınız. D, Ra, K, D, Ra, K, D, E, B, D, E, B, D, V, N, D, V, N, V, R, M, V, R, M, Z, R, A, Z, R, A, Z, R, F, Z, F, D, R, K, D, R, K, D, R, S, D, R, S, D, R, E, D, R, E, V, R, Ş, V, R, Ş, V, R, F, V, R, F, E, Z, R, E, Z, R, Z, E, M, Z, E, M, R, D, A, R, D, A, E, D, B, E, D, B, V, Z, N, V, Z, N. Burada üstünü koymayı unutmuşum. Üstün olarak düşünebilirsiniz. Z, V, B, Z, V, B, Z, V, K, Z, V, K, Z, V, D, Z, V, D, V, Z, R, V, Z, R, V, Z, A, V, Z, A, V, R, D, V, R, D, Z, V, D, Z, V, D, D, R, N, D, R, N, Z, V, R, Z, V, R, Z, E, R, Z, E, R, D, V, M, D, V, M, Z, E, B, Z, E, B. Evet sevgili izleyicilerim, bu alıştırmaları ilk okuma alıştırmaları olduğu için harflerin harekelerle okunuşunu biraz daha fazla tekrarlamamız gelecek derslerimizde daha rahat hareket edebilmemizi sağlayacaktır. Bu nedenle bu derste gördüğümüz harekelerle harflerin okunuşunu ve son verdiğim üstün harekeyle harflerin okunuşunu biraz daha fazla tekrar edip meleke haline getirmek çok önemlidir. Harfleri tanıdıktan sonra okumaya giriş burası olduğu için burayı mutlaka iyice özümsememiz, rahat bir şekilde okuyor hale gelebilmemiz önemlidir. Gelecek derslerde buluşmak üzere Cenab-ı Hak cümlemize sağlık, sıhhat ve afiyet versin, kolaylıklar versin. Amin.